Ne yapıyorsun?
Nimet yere atılmaz ama sen de benim için bir nimetsin Selin. Yani kazayla böyle ayağın takılıp yere düşsen seni yerden alıp 3 kere başıma koyup yüksek bir yere koyarım. Saçmaladım galiba.
Yo yo. Çok güzel konuşuyorsun.
Beğendin mi? Gerçi ben seni hep beğeniyorum ama
Yani?
seviyorum işte seni Selin. Sana ihtiyacım var. Kalemin mürekkebe, çiçeğin suya, pilavın kuruya ihtiyacı olduğu gibi ihtiyacım var sana. Bak harbi konuşuyorum burada ben ha. Sevmeyen yürek ya deliye ya ölüye aittir. Delirmedim Allah'a şükür. Ölmedim de. Ya he de ya hayır de delireyim veya kendimi öldüreyim Selin.
Kenan. Ya sen nasıl bir adammışsın? Şu an heyecandan elim ayağım titriyor.
Doğa bile bizim için, görüyor musun? Ne kadar romantik. Karlar yağıyor. Benimle yaşlanır mısın? Yani hemen değil öyle. Uzun uzun hayatın tadını çıkararak el ele, göz göze, diz dize birlikte yaşlanalım. Ya istersen ben yaşlanırım, sen genç kalırsın. Hep böyle.
Evet, seninle yaşlanırım.
Yani evet mi diyorsun? Benimle evlenir misin?
Kabul ediyorum.
Yaşasın! Yaşasın! <laughs> Evet dedi, evet dedi. Israr ettim, yılmadım, azmettim. Ben kazandım! <laughs> Hey! Hey! <laughs> Ay! Selin! Evleniyoruz, evleniyoruz, evleniyoruz. Aa, söyle, bir daha söyle. Evleniyoruz, evleniyoruz.
Vallahi kafayı yedi bu.
Evleniyoruz. <laughs> Bir daha söyle.
Patron uyan.
Söyle, bir daha söyle.
Uyan patron.
Bir daha söyle.
Patron uyan.
Bir daha söyle.
Ya bir kendine gel ya.
Lan! Ne oluyor lan? Ha?
Seni uyandırayım için yani ben.
Lan oğlum, sen beni böyle bir rüyadan nasıl uyandırırsın lan? Ha? Tam yengene sarılmış dönerken, ha? Bana mutluluğu çok mu gördün lan? Ha? Ne istiyorsun lan benden? Mutlu olmamı istemiyor musun lan? Söyle lan. Nasıl öldüreyim lan seni? Ha? Nasıl öldüreyim lan? Ha? Rendeleyeyim mi lan seni ben? Ha? Minik minik rendeleyeyim mi? Yoksa piranalarla dolu denize mi atayım lan? Söyle lan!
Abi pirana denizde olmaz, nehirde olur. Çok belgesel seyrediyorum ben orada.
Puh! Senin geselin ha? Manyak! Ha? Ah lan Selena. Nereden çıktın karşıma öyle birdenbire ya? Tam da eski aşkımı unutmaya başlamışken, aklımdan çıkarmışken... birdenbire çıkıverdin karşıma ya. Fotokopiden çıkmış gibi aynısını çıktı karşıma ya. Lan Namık.
Buyur abi.
Yok mudur bunun bir çaresi ya?
Aslında bir çaresi var abi ama bilmiyorum yani olur mu olmaz mı bir emin olamadım hani.
Neymiş o?
Bizim Ziya Hoca var ya, Ziya Hoca.
Ne olmuş ya?
Ziya Hoca aşk doktorluğu yapıyor abi.
Ne?
Vallahi.
Çüş!
Yapıyor abi, yapıyor. Aşk doktorluğu yapıyor herif.
Ziya Hoca, aşk doktoru.
Evet abi gözümle gördüm, kulağımla duydum diyorum ya. Herifi almış karşısına diyor ki yok salsa yaparsan şöyle olur, yok bachata yaparsan şöyle olur, yok organik reçel al falan diyor karına ya.
Ulan oğlum, senin kulaklarının pası silinmiştir. Senin kulağa böyle bir harbi çekelim de temizlensin senin kulakların. Ziya Hoca.
Aşk doktoru.
Evet.
Salsa, ça-ça-ça.
Evet.
Organik reçel.
Organik reçel diyor abi.
Olmaz öyle şeyler.
Abi niye öyle diyorsun? Her seferinde küfür ediyorsun ama. Kes be! Kes!
Ziya Hoca, aşk doktoru. Tövbe yarabbim. Ziya Hoca gibi adam.
Hadi be Hale. Hadi be karıcığım. Aç şu telefonu.
Kapıyı tıklattım ama duymadın galiba.
Hı. Dalmışım.
Bu kertenkele dosyasının diğer dokümanlarını almak için geldim. Senden de almak istediğim bilgiler var.
Ulan bunun hesabını ben senden sormaz mıyım? He? Herkesin ortasında kerpeten Naci'ye posta koymak he?
Sırf posta koysa iyi. Adam resmen kafayı koydu.
Bırakın lan oyunu! O Ziya Hoca denen adamı bulup getirin lan bana.
Patron, o adam Deli Kenan'ın koruması altında.
Deli Kenan mı?
Evet patron.
Bak sen. Demek Deli Kenan he? Duydunuz lan dediğimi. Bulun o adamı, karşıma getirin benim.
Ama Deli Kenan...
Başlatmayın lan Deli Kenan'dan. O deliyse ben ondan daha deliyim lan. Zır deliyim lan ben. Bulup getirin lan onu bana. O kadar. Ulan Ziya Hoca mısın nesin? Eğer ben de seni o vaaz verdiğin caminin musallat taşına yatırmazsam bana da kerpeten Naci demesinler lan. Bana vuran adam var ya, ölümüne imza atmış demektir lan.